Pamuk üreticisinin de toplayıcısının da merak ettiği o sorunun yanıtı Aydın Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı Mehmet Kendirlioğlu tarafından açıklandı. Bu sene toplama fiyatı altı yüz lira olarak belirlendi. Bunun dışında Kendirlioğlu bu sene beklediği pamuk fiyatını ve verimi de açıkladı.
Aydın Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı Mehmet Kendirlioğlu ve pamuk üretimi yapılan ilçelerin Ziraat Odası başkanlarıyla birlikte yaptıkları toplantıyla önümüzdeki günlerde başlayacak olan pamuk toplama ücretlerini belirledi. Söke'de gerçekleşen toplantıda makineli pamuk toplama ücreti dekarda altı yüz lira, elle pamuk toplama ücreti ise üç lira olarak belirlendi. Ayrıca mısır hasat ücreti yüz kırk lira, ayçiçeği de yüz on lira olarak kararlaştırıldı. Kendirlioğlu toplama fiyatını belirlerken neleri göz önünde tuttuklarını söyledi.
Cuma günü Söke'de bir toplantı gerçekleştirdik. Bundan daha önceki günlerde ise e, gerek çiftçilerimizle, gerek makine sahipleri arkadaşlarla e, onları buraya çağırarak, toplantı yaparak onlardan e, bu konuyla ilgili bilgileri aldık, doneleri aldık. Gerek çiftçimizin beklentisi, gerekse e, makine hasadı yapan e, makine sahipleriyle bir araya gelerek e, tüm bu bilgileri bir araya getirerek e, bir fiyat oluşturduk. Şimdi şu anda e, tabii ki bu açıkladığımız fiyat belki e, çiftçimize geçen seneyle kıyasladığımızda fazla gelebilir ama e, şartlar tabii bunu bu, bu şekilde buraya getiriyor. Bu sene açıkladığımız fiyat e, dekarda altı yüz lira. E, bu rakam e, gerçekten ezbere olan bir rakam değil. Çeşitli araştırmaların sonucu, e, tüm doneleri bir araya getirmenin sonucu e, oluşan bir fiyat. Tabii diğer ilçelerimizde de e, genelde bu şekilde bir açıklama e, biz bekliyoruz. Çünkü diğer oda başkanlarımız da e, buna yakın fiyatlar e, telaffuz edildi. Sadece tahmin ediyorum Söke'de e, yirmi beş lira daha e, aşağıda bir fiyat açıklayacak ya da açıkladı. E, bunun çeşitli sebepleri var tabii. Dekardaki yirmi beş lira olan e, Söke'nin daha az açıklamasının sebepleri var. Orada arazi büyüklükleri e, Aydın gibi, İncirliova, Germencik gibi, Koçarlı gibi, işte Yenipazar, Çine gibi e, ilçelerimizde arazi büyüklükleri pamuk ekiliş açısından daha fazla e, olduğu için fiyatları belirlerken ana etkenler var. E, bu ana etkenlerin başında akaryakıt geliyor. E, makinacıların dekarda yaktığı akaryakıt. Artı e, yedek parça. Yine yedek parça makinede çok önemli e, giderlerden bir tanesi ve işçilik. Yani bunların üçünü bir araya topladığımızda geçen sene iki yüz on lira açıklamıştık biz dekarda. Bu sene altı yüz lira takriben üç katı gibi bir e, artış söz konusu. yüzde iki yüz gibi, tam iki yüz değil ama yüzde iki yüz gibi bir artış söz konusu. E, bunu da biraz önce söylediğim gerek akaryakıttaki artış e, ve ayrıca yedek parçada e, ve işçilikteki artışlardan kaynaklı böyle bir e, tablo söz konusu.
Kendirlioğlu pamuktaki fiyata da değindi.
Geçen sene e, işte dokuz bin lira, dokuz lira ile başlayan fiyatlar on iki liralar civarına kadar yükselmişti sezon içerisinde. E, sezonun dışında ise bu rakamlar yirmi iki yirmi üç hatta yirmi dört yirmi beş liraya kadar çıkan fiyatlar söz konusuydu. Yine dünyada fiyatların düşmesi e, neticesinde şu anda düşme eğiliminde maalesef. E, yirmi ve yirmi iki lira civarında e, şu anda alım satılıyor. Ama bu fiyatların daha aşağı düşmesinden biz endişe duyuyoruz. Bununla ilgili e, tabii e, yapılabilecek tek şey aradaki farkın devletimiz tarafından prim olarak karşılanması.
Pamukta verimin yüksek olması bekleniyor.
Verimlerde herhangi bir sıkıntı görünmüyor şu anda. Gerek e, verimde gerekse kalitede e, biz çok büyük bir sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum. Daha önceki yılların ortalaması şeklinde bir verim bekliyoruz. E, tabii kalite de hava şartlarına bağlı. Eğer hava şartları e, hasadın yoğun olduğu Ekim ayında e, düzgün gider ise e, kalitede de herhangi bir sıkıntı çekmeyiz.